Amerika'da bir lojistik şirketinin CEO'su göçmenlerle alakalı attığı şu tweet ile viral oldu. Ortalama bir göçmen işçi, ortalama bir şımarık beyaz çocuğun etrafında pervane olmak zorunda. Missouri'de yaşayan Chad Carlton bu tweet'i Senato Yargı Komitesi'nde kitlesel sınır dışı tartışmalarının yaşandığı 10 Aralık tarihinde attı. Şirketinde çalıştırdığı 200 kişinin büyük çoğunluğunun göçmen olduğunu söyleyen Carlton, bu insanların Amerikan rüyasını elde etmek için canla başla çalıştığını vurguladı. Ancak bu ifadeler bazı kesimler tarafından tepkiyle karşılandı. Örneğin Missouri Senatörü Josh Hawley, göçmenlerin Amerikalı işçilerin iş imkanlarını ellerinden aldığını ve ücretleri düşürdüğünü iddia etti. The Homeland Institute adlı göçmenlik karşıtı sivil toplum örgütünün yöneticisi David Suti de Carlton'ı etiketlediği tweetinde "Seni de sınır dışı etmek lazım. Eğer göçmenleri bu kadar seviyorsan onlarla birlikte Göçmenistan'da yaşayabilirsin" ifadelerini kullandı. Carlton ise göçmen işçilerin iş ahlakının Amerikalı çalışanlardan daha yüksek olduğunu iddia etti. Genç girişimci açıklamaları nedeniyle tehditler aldığını ancak geri adım atmayacağını vurguladı.